Evet, en son 7 galibiyet 3 mağlubiyette bırakmıştık. Bugün de bir 10 maç yapacağız. Şimdi ilk maçımıza geçelim. Evet. Çok güzel. Bu bayağı iyi bir kadro yalnız. Çok iyi. Lucas var, Mateus var, Cruyff, Pele, o Goretzka zaten top geçirmez. Hadi bakalım. At be Williams. Hadi ya. Ama sol ayağın bu kadar kötü olamaz senin. Bas helal lan. Ya ya. Abi. Kötü gol yiyoruz. Vallahi kötü goller yiyoruz. At bunu. Ya hayır ya. Takıldı bir de orada, oyun da takıldı. At artık ha. Orada bir de oyun takıldı. Neymar. Harika döndük Neymar'la. Çok iyi. Şu bak TSV, HSV bunlardan çok korkuyorum ya. Bağlantıları iyi oluyor çünkü. Of. Plase vurdum ama sert şut gibi çekti. Allah'tan attı. Abi alsanız ama. Oho ya, Pele'ye kafa vurduruyorsunuz ha. Adam 1.70 ya. Aferin lan Dybala. Ay. Lütfen yemeyelim. Ya girmeyin birbirinize. Şimdi sırası değil abi. Ya şimdi sırası değil ya. Götür. Lucas yorul yorul. Bak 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 bak. İşte böyle bir oyuncu. Yetişecek zaten eminim. O adım gibi biliyordum yetişeceğini. Sadece denedim. Yetişmese olmaz çünkü. Bak bizimkiler hiçbirine yetişemiyor maşallah. Yok. Bizimkiler yok. Yapamaz abi. Yok. Yapamaz.
Yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok ya, oynamaya devam. Ama şu Varane, Ronaldo, Marquinhos üçlüsünden inanılmaz sıkıldım. Yani bütün pas hatalarım bunlardan gerçekleşiyor. Bir de şu senaryo olayından gerçekten çok sıkıldım artık. Yani belli ya, belli. Yani iki farklı öne geçince bile spiker şey diyor, hani şu anda bende kapalı da 2-0 çok tehlikeli bir skordur diyor. Abi ondan sonra maç dönmeye başlıyor. İlla olacak yani, o son dakika golü yenecek. O maç uzatmaya gidecek. Hep bir senaryo. Çok iyi oynadı.
Gol del equipo visitante.
Aslında sağını kapatacaktım.
Liga con el 14.
Ama orada alırım dedim o şeyden sonra. Inaki delirdi. Inaki vallahi delirdi. Kaleci açtı. Ya of. İyi döndü. Tahmin ettim ya. Tahmin ettim de duramadım. Uf, Inaki. Yok. Alamıyorum.
Se ha encontrado un jersey azul oscuro
<laughs> Aldığımı da veriyorum zaten.
en la grada 1. El dueño podrá recogerlo en objetos perdidos.
Helal olsun. Helal olsun. Yok, Gabriel Jesus'un dokunulmazlığı var galiba. Kimse yaklaşmıyor ona.
Marcan los visitantes.
Oğlum nereye atıyorsun? Ya şu yenildiğim maçlarda hani hiçbir sıkıntı yok. Eyvallah, yenilebilirim. Ama ben hakkımla yenilmek istiyorum bak vallahi. Az önceki maç adamın hakkı değildi demiyorum. Ya iyi oynadı. Daha demek ki bir şeyleri doğru yaptı ama ben şöyle yenildiğim zaman beni böyle çatır çatır eze eze yensinler ya. Ben böyle kıl payı kaçırınca şu tarz galibiyetleri üzülüyorum. Sıkıntı yok ben de.
Ya adam hayatının bütün şansını kullanıp gol atıyor. Bir de ben buradayım diyor ya. <laughs> Ya işte bak hani az önce dedim ya hani şu tarz mağlubiyetlere üzülüyorum diye. İşte bundan bahsediyorum ya. Ya benim yediğim vallahi normal gol yok bak. Şunu atalım mı artık Neymar? Neymar out mu? Tamam abi peki. Lan kaleciyi geçiyorum, adam yine ayak uzatıyor ya. Oğlum at şunu artık. Ha? İlla bu adamın mı zımbalaması lazım? Hepimiz şu adamın ayağına bakar olduk ya. Şuna bak, tek elle taşıyor Kaka'yı. Kaka. Ya ne oldu? Ay ne oldu? Evet, 14. maçımıza geçiyoruz. Güzel. Diatta, Mesut iyi bağlamış. Royce. Alman ağırlıklı. Fransızlar da var. Güzel. Abi yok, bu Marquinhos'un vallahi paslarında bir şey var ya. <laughs> Ya ne oldu biliyor musunuz? Orada fake shot yapmıştım. Pası vermişim meğerse. Neymar'a gelince algıladı fake shot'ı. Orada çok garip şeyler oldu. Ortayı kapat. Pas atacak yeri yok. Şu anda aşağısı var. Aynen. Ya şurada işte topu almak istiyorum ama alamıyorum. Nasıl alacağız buralarda? Baskı mı açmak lazım? Adam hiçbir şey yaptığı yok. Yani tehlikeli atak da yapamıyor ama orada paslaşıyor işte. Benim ona izin vermemem lazım. Çünkü bak bir şekilde pozisyona giriyor. Bak yedik. <laughs> Önünde kaldı, yedik abi. Yapacak bir şey yok. Yok abi, yok yok. Adamlar müdahale uzmanı ya. Vallahi müdahale uzmanı. 3 kişi müdahale etti bir topa.
Ona da etti. Helal olsun. Ayak koyuyorlar abi. Yapacak bir şey yok. Çek on derinliğe. Bu ne ya? Çek abi çek. Umurumda değil ya, çek. Önde basmamız lazım yani, böyle olmaz. Oyuncu da değiştirelim. Kendi yarı sahamızda çok şey yapıyoruz. Kabul ediyoruz oyunu. Yani ben etmek istemiyorum da bilmiyorum nasıl oluyor. Adam geliyor benim yayın oralarda istediğini yapıyor. Gir içeri Simon. Ya dışarısı bomboş ama vallahi dışarısı bomboş yani. Yok ya, algı kendi algılıyor ya. Tamamen oyunun inisiyatifine kaldınız orada. <laughs> Çok kötü bir şey bu. Vallahi çok kötü bir şey. Oh oh oh, bu ne ağırlık. <laughs> Çok iyi. Yok abi ya, yok. Adam bildiğin efsunlu. Efsunlu, yapacak bir şey yok. Bak orada kaleciye baskı yaptım. Top çarptı bana, adama gitti. Tekrar aldım, yine adamda. Varan'layı tekrar aldım, yine adamda kaldı. Yapacak bir şey yok. Buna gerçekten yapacak bir şey yok. Bize yaptıkları zaman biz yarı sahamızdan çıkamıyoruz. Yok, adamlar çıkıyor abi bir şekilde. Şimdi işte aradan dereden geçiyor. Niye? 2 oldu. Bir anlamı yok ama. Şimdi zaten adam 3 dakika top çevirecek. Düzgün atsa. Yani güzel de attı aslında da Neymar ne yapıyor? Uyuyor. Adamın kaç kere önünde kaldı. Kaç kere. Alıyorum önünde kalıyor. Alıyorum önünde kalıyor. Kaleciye baskı yapıyorum. Top bana çarpıyor. Adamın ilk atmak istediği yere gidiyor top. Evet, 94 Ronaldinho'lu rakibimiz. Güzel. Kadro gayet iyi. 87 Ben Yedder de var. Depay da var. Aa, fark ettim. Ama biraz geç oldu. Ya Ronaldinho'yu da şunun için kullanmazsın. Hani Eto'o falan olsa neyse de. Adam Ronaldinho'yu koşturdu ya. Çok tehlikeli.
Bu rakibimiz iyi yalnız. Gerçekten iyi. Bak bu adam yensin sesimi çıkarmam. Ama defans da o kadar iyi değil. Kaçır kaçır ha kaçır. Bu da sadece bunu yapıyor. Yani iyi dediğim adam da bu. Aa! Çok iyi. Bunu gol yapalım lütfen. Kaleciyi açmış olabilir. Abi daha ne yapayım ama ben ya. Vallahi daha ne yapayım orada. Yok benim orada daha yapabileceğim bir şey yok. Yok abi adamı geçiyorum yine yetişiyor ya. Bu nasıl bir şey? Ya ben niye çalım atıyorum o zaman? Ben sürekli üçgen atayım abi o zaman. Vallahi bu. Ulan adamı geçtim yine döndü ya. Yapma Neymar ya. Benim hatam. Benim hatam. Varan'ı çektim. Olmadı ya, yapacak bir şey yok. Hatalara gidiyor ya. Maç bireysel hatalara gidiyor. Orada ilk golünde Ronaldinho'yu koşturduğunu görmedim. Sonra zaten şey yaptım. Hani önlem aldım. İkinci gol de tamamen benim hatamdı. Biz de çok kaçırdık ama Inaki falan kafa kaçırdı. Neymar kaçırdı. Olmayınca olmuyor. O yüzden şimdi bu maça odaklanıyoruz. Evet güzel. Dybala Gold Giroud ile oynuyor. Dybala Gold biraz sıkıntı ya. Belki de kimyalamak için kullanıyordur. Rulet. Bazuka.
Aa, o nasıl kaçırdı ya? Hayır tamam yani plase özelliğin yok da onu da kaçırmazsın ya. Çok güzel Neymar. Şunu gol yapalım zaten. Rakip çıktı çıkacak. Güzel. Güzel. Inaki 3 oldu. Nasıl müdahale yapıyor görüyor musunuz? Nasıl kendi gitti müdahaleye? Orada pası verdiği anda kendi müdahale yaptı. 4 oldu. Şu ikinci 10 maçları biraz daha az kayıpla atlatmak lazım ya. Union Berlin geldi. Oy Kaka. Daha taktik değişmeden attı golü. Inaki. Rakibimiz çıkıyor. Evet, klasman maçı. Hadi bakalım. Ben bir Türk bekliyorum. Gelsin bir Türk hadi. Yok. Adam Vieri'yi bak lükse bak. Vieri'yi şey için kullanıyor ya. Kimya için kullanıyor. Güzel kadro. Emrecan, o Emrecan bayağı iyi bu arada. Vallahi güzel kadro. Simon girmiş. Inaki dön aşağı. Atar. Kaka. Oy, vücudu da koydu. Nasıl ama orada şey yaptım. Yarı direkt back yaptım. Ayağına denk geldi. Yani penaltı. Şu penaltı işini bir çözemedim Neymar'la. Ya Neymar'la vuracağız abi, yapacak bir şey yok. Sol. Kaçırma. Güzel.
İyi kaçtı da orada niye öyle bir pozisyon saçmalığı oldu? Klasman maçı olduğunu unutmayalım. Az önce çünkü Ronaldo öyle bir bomboş kaleye harcadım. Hiç belli olmaz ne olacağı. Bulduk mu atalım. Ya Yuri sen bu beklerde bir sıkıntı var ya. Senin attığın pasa ya. Yok bu Ronaldo gerçekten adam olmaz. Bir an zaten şey yapmıştım. Yani klasman maçı bu kadar rahat olamazdı. İlla bir geri dönüş olması lazım. Güzel. Biraz ciddi oynayalım. Bir 2-3 tane daha atalım da ne olur ne olmaz. İşte.
Marcan los visitantes
Oh. Her şeyi bloklayın, tamam mı? İstisnasız her şeyi bloklayın. Kendi şutunuzu bile bloklayın hatta. O kadar blok oynayın. Tamam. Van der Sar da bozuldu. Tamam. Tamam. Adamın her vurduğu gol oluyor. Nasıl oluyorsa.
el día de las palomitas.
Bizim kalenin içine giriyoruz, hala gol olmuyor.
Nuestra promoción estás mientras disfrutáis del partido.
Yazık. Çok yazık. Bende hata ama. Hata yine bende. Atacaksın abi. 2-0 iken bombalayacaksın, hiç bırakmayacaksın. Çok iyi. Gerçekten çok iyi. Yani bilmiyorum artık hani bu size söylediğim kaçıncı örnek rakibinizi asla küçümsemeyin diye. Ama inatla ben aynısını yapmaya devam ediyorum. Güzel, hadi. Döneriz ya. Bir tane daha atarsak döneriz. Net. Ya hadi ama ya. Hadi ama ya.
Ben çok hak ediyorum var ya. Ben yenilmeyi inanılmaz hak ediyorum. Yok, bu maç tamamen bana yazar ya. Tamamen benim hatam. Adam dünyanın en kötü oyuncusu falandı. Abartmıyorum ya. Tamamen benim hatam. Güzel takım geldi. Alman. Yok, az önceki maç gerçekten tamamen bana yazar yani. 2-0 öne geçtik. Rakip çok kötüydü. Gerçekten bak <laughs> şaka yapmıyorum. Dünyanın en kötü oyuncusu olabilir. Ama işte atıyor yani, bir şekilde atıyor. Biz atmıyoruz çünkü. Biz atmıyoruz. Momentum bizden alıyor, ona veriyor. Sana diyor ki madem sen atmıyorsun al kardeşim. Rakibe veriyorum ben. Uğraş dur. Yani o Van der Sar'ın yediği goller falan çok komikti ya. Luis Hernandez'den bir tane ceza sahası dışından yedi. O gerçekten çok komik bir goldü. Bu adam deli ya. Vallahi deli. Çok güzel. Kendimiz koşturduk. Vur vur. Hiç şeye gerek yok. Vur. Biz de dokunuyoruz. Niye benimki bloklamıyor? Inaki. Çok güzel pas. Penaltı. Aşırtma. Geliyor. Bakalım ne olacak. <laughs> Ya tamam hadi kaçırdık da abi niye Neymar'a geçmedi? Aa. Yat. Yemeyelim de ya vallahi. Yine bir ton harcadım. Inaki bitirdi. Çoktan bitirmemiz gerekiyordu da. Neyse. Evet. Son maçımız güzel. İyi bir kadro geldi. Szoboszlai iyi. Kante, Cantona, Ballack, Dybala, Neymar. Herkes full. Bayağı iyi kadro. Bir tek Szoboszlai eksik.
Neymar. Güzel. Orada yalnız Ronaldo'nun ne işi var? Allah'tan Ronaldo'ydu ama Inaki olsa ben orada hareket falan yapardım. Çok iyi oynadık. Vallahi çok iyi oynadık. Hiç kendimden bile beklemiyordum. Gider. Gider gider. Varan kim ya? Varan kim abi? Varan mıydı o? Inaki ile mücadele eden Varan'dı galiba. Rakibimiz bu arada yani gayet iyi. Ama biz iyi savunuyoruz. Yani Alman zaten. Bağlantısı gayet iyi. İyi savunuyoruz. Atakta da sabırlı hücum ediyoruz. O yüzden şu anda skor lehimize. Çok iyi. Rakibimize Quid'i aldırdık. Yani pas isabeti falan gayet iyiydi. Böyle o da sabırlı hücum ediyordu ama 3. Golden sonra dağıldı o da. Evet, sonlara doğru biraz toparladık. Ama yine tabii kötü yani. 5 galibiyet 5 mağlubiyet aldık. Bayağı kötü. Bakalım player pickleri falan da yapacağım. Onların da hepsini yapacağım. Kulüpteki bütün oyuncuları vereceğim. Oradan da güzel bir şeyler çıkarsa, ikinci takım bayağı iyi çünkü. Kadromuzu daha da güçlendirebiliriz. Çünkü Varan, Mendy, Ronaldo ve Marquinhos'tan ben inanılmaz bıktım. Abi bu adamın kısa pası 94 falan değil. Bu bir yalan ya. Vallahi yalan. Bu kadar kötü pas veren birini ben daha görmedim. Zayıf ayağı da 3. Yani ben o orta sahada zayıf ayağın önemini çok anladım. Gerçekten, çünkü baskı yaptıkları zaman oradan hemen topu çıkarmak gerekiyor ve bu Marquinhos'la falan imkansız bir şey. O yüzden bakalım, biraz daha iyi oyunculara ihtiyacımız var. Bir sonraki bölümde zaten son 10 maçımızı da yapacağız. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bana destek olmak için kanala abone olmayı ve eğer videolar hoşunuza gidiyorsa beğenmeyi unutmayın. Yorumlarda da görüşlerinizi belirtebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.